Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Meryem. Bugün on Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba ve bu yayında Almanya gündemindeki en önemli gelişmelere göz atacağız. Başlayalım. Öncelikli bir haberle Bundeswehr ile ilgili gelişmelere bakalım. Der Spiegel'ın haberine göre Alman ordusu Bundeswehr yakında yeni radar satelitlerine sahip olabilir. Bu uydu sistemi düşman ordularının tam görüntülerini sağlayacak. Ancak burada dikkat çeken detay bu büyük proje için herhangi bir ihale yapılmaması. Projenin doğrudan devreye alınması planlanıyor ve alternatiflerin olmadığı ifade ediliyor. Bu durum kamuoyunda biraz tartışmalı olabilir. Çünkü milyar avroluk bir projenin ihalesiz ilerlemesi genelde şeffaflık kaygılarını gündeme getiriyor. Devam edelim. Almanya'dan bir diğer ilgi çekici haber. Üç kişi Rusya adına casusluk yaptıkları iddiasıyla mahkemeye çıkarıldı. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'da yer alan habere göre bu üç kişinin bir Ukraynalı eski askeri izlemek için görevlendirildiği iddia ediliyor. Bu dava, Almanya'daki Rus istihbaratının faaliyetleri konusundaki endişeleri bir kez daha gündeme taşımış durumda. Bir başka tartışmalı haber Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili. Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in Trump yönetiminin yeni ulusal güvenlik stratejisini eleştiren açıklamalar yaptığını biliyoruz. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung'da yer alan haberlere göre Merz, bu stratejinin Avrupa'ya yönelik ifadesini kabul edilemez buluyor. Avrupa'nın Trump yönetimi tarafından politik olarak yanlış bir şekilde değerlendirildiğini ifade ediyor. Bu eleştiriler Avrupa ile Amerika arasındaki diplomatik gerilimlerin daha da artabileceğini işaret ediyor. Bir huş geçen uluslararası bir konu üzerinden ilerleyelim. Bu sefer gözümüz Ukrayna-Rusya barış planında. Der Spiegel'dan aldığımız bir habere göre Kiev, Amerika tarafından önerilen barış planını henüz resmen kabul etmiş değil. Plan, Rusya'ya verilen bazı geniş tavizleri içeriyor ve Ukrayna bu plan üzerinde hala yoğun bir şekilde çalışmakta. Elbette bu gelişme Rusya ile Avrupa ilişkilerini de etkileyebilir. Son bir başlıkla Almanya içinde dikkat çeken başka bir konuyu daha aktaralım. Hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung'dan elde ettiğimiz bir habere göre Berlin, Amerika'nın Avrupa'ya yönelik eleştirilerine resmi bir yanıt verdi. Almanya, Amerika'nın Avrupa ile ilgili konuları yerinden edilmiş bir şekilde ele aldığını söylüyor. Dolayısıyla bu durum, Almanya'nın Amerika'nın güvenlik stratejisinden hoşnutsuzluk duyduğunu açık bir şekilde ortaya koyuyor. Bu bir yayın için bu kadar. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.